İki bayramda da namazdan önce 400 kere, bu çok acayiptir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu, yuhyi ve yumit ve hayyü la yemut biyedil hayr ve alâ kulli şeyin kadir. 400 kere de çok tutar ha. Ya sabah namazından sonra başlasanız bayram namazına kadar imam ne konuşursa konuşsun. Siz yine bildiğinizi okuyun yani. Zikre devam edin. Dinlersiniz bir taraftan. Bayramda efendim hutbede de konuşulabiliyor. Bayram cuma hutbesi gibi değil. Konuşulabiliyor derken cep telefonuyla konuşuluyor demedik yani. Mübarek adam. Zikir yapılabiliyor. Öbüründe amin bile diyemiyorsun. Ama bayram hutbesinde amin falan diyebiliyor muyuz? He? Deliliniz ne? Ya ne bensiniz ya? Ya mübarek bas bas bağırmıyor musunuz Allahu Ekber diye? Daha ne, öbüründe amin bile diyemiyorsunuz. Bunda bas bas tekbir getiriyorsunuz. Hala hoca da bunu nereden çıkarttı diye düşünüyorsunuz. Nereden çıkartıyorum? Hep beraber yapıyoruz bu işleri yani. Her bayram değil mi? Sesli bağırıyoruz. Onun için efendim bu zikir 400 kere okunursa ya arkadaş gününde de yetiştirseniz kurtar. Hani bayram namazına kadar çektiniz çektiniz, imam namaza duracak. 400 olmadı hoca efendi beni bekle diyemezsiniz ki kardeşim. O zaman <laughs> 200 kaldıysa geri gün içinde tamamlayın. Bunu 400 kere okursa diyor Allah-u Teala ona cennette 400 huri nasip eder. 400 köle azat etmiş sevabı verir. Kıyamet günü ona şehirler bina eder. Ağaçlar dikmek için şimdi de melekler cenneti tefriş etmeye başlarlar. Sen buradasın, cennetin hazırlanıyor arkadaş. Evet. Ondan sonra her kim bayram günü 300 kere, bu çok güzel. Bunda namaza kadar şartı yok. Bayram günü akşama kadar 300 kere Sübhanallahi ve bihamdi. 300 kere okuyorsun. Okuduğun zaman diyorsun ki Ya Rabbi bu 300 Sübhanallahi ve bihamdi'nin sevabını bütün Müslümanların, ehli sünnetin ölmüşlerine hediye ediyorum. Sırf ölülere hediye ederse bundan o kadar sevap hasıl olur ki her Müslüman ölünün mezarına bir nur girer. Ya ne kadar Müslüman ölü var Adem Aleyhisselam'dan beri? Ya hoca o kadar sevap niye gelsin? Ya Sübhanallah temleül mizan. Bir tanesi mizanı dolduruyor. Buhari hadisi ya. Mizan ne kadar? Gökler yerler arası kadar. Ne olacak şuradaki ölüler toprağa sığmış yani. Gökler yerler arası kadar sevap var. Bolca yeter, bolca yeter. Her birine bir nur girer. Esas mesele, hoca bundan bana ne gelir? Benim mezara ne girer? Sen de ölünce kabrine 1000 tane nur girer diyor. Her bayram ölülere gönderelim. Ölünce de Cari hesaptan işlemeler, akışlar devam etsin. İnşallahurrahman. Ondan sonra yani Arapça bilmesen, Türkçe, Ya Rabbi bunun sevabını ehli kubura, Müslümanların mezarlığa yatan ehli sünnet Müslümanlara hediye ettim denecektir. Bayram sabahı namazından sonra 100 kere estağfirullah. Bu kısa. 100 kere estağfurullah diyenin Allah Teala bütün günahlarını mağfiret eder. Kıyamet gününde Allah'ın azabından emin olur. 100 estağfurullah zaten senede 2 kere bayram ya. Deliye bayram gibi olsa zaten her dakika estağfurullah çekmemiz lazım. Her dakika tatil var, bayram var. Ama bu iki bayramda 100 istiğfar azaptan emin olsun. İnşallah. Şimdi vazifeler, ben size teşvik edeyim, ihmale gelmez. Bir keredir, yarınki gün bitti yani. Onun için kısaca teşvik tekbirlerini zaten biliyorsunuz, artık başladık, vaciptir. Bunu unutmazsınız. Resulullah Efendimizin iki bayramda okuduğu mühim bir dua. Bu unutuluyordu. Son dakika yetiştirdim. Halbuki ben bunu saatlerce kitaplarda şerhini buldum. Manası o kadar zordu ki benim için. O kadar zorlandım, çok şerh bakmıştım. Onun için bu emeği zayi etmek istemiyorum. Taberani Mucem-i Evsat zikrediyor bunu. Çok muazzam bir dua. Bir kere okunuyor. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şeyi bayram gününe mahsus okuyorsa o ne oluyor? Sünnet oluyor. Bir sünnet ölmüş. Bu duayı bilen var mı şimdi? Nerede geçiyor bu ya? Hiçbir yerde ben görmedim. Taberani'de geçiyor Arapça kitapta. Hiçbir Türkçe'de görmedim. Şimdi ondan sonra benden çalarlar. Ondan sonra benim ismimi de vermezler. Şu kitaptan aldık da demezler. Kendileri bulmuş gibi satarlar. Hırsız çoğaldı. Yahu kardeşim, nakledebilirsin ama dersin ki şu kitaptan aldım. Sen mi tercüme ettin? Yok. Yalan oluyor. Ben hiçbir şeyi kimseden almam. Mutlaka onu Arapçadan bulurum, ilk kaynağını bulurum, kitaplarını bulurum, şerhlerini bulurum, kendim emek edersem yaparım. Yoksa şuradan aldım demem lazım. Onun için bu dua çok önemli. 100 şehit sevabı kazandırır, ölmüş sünneti ihyadır. Mutlaka yarın bir kere okuyacaksın. Sayfa 76'da. Allahümme inni es'elüke işeten nekiyeten ve miteten seviyeten. Allah. Hayatı, ölümü, aman ya Rab, ani ölmemeyi, ansızın yakalanmamayı, vasiyet yapmadan gitmekten Allah'a sığınıyor. Bak, bak, bak. Acayip bir dua yani. Çok mühim yani. Bayram günü %100 kabul. İffet, zenginlik, takva, hidayet, dünyanın güzel akıbeti, ahiretin güzel akıbeti, şüpheden, tereddütten, şikaktan, nifaktan, riyadan, süm'aden, itikat bozukluğundan, kalbin kaymaması için yani. Mana genelde bu. Bu sünneti sakın kaçırmayın. Bak senede 2 gün okunuyor, biri yarın yani. Ne zaman okuyacaksın? Her zaman okunur bu, duadır. Ama yeri ne zaman? Bayram gününde okurdu. Sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Şimdi bayram günü yapılacak faziletli ameller. Buna çok vaktimiz yok. Bu gece de inşallah ibadetlerimiz var. Sayfa 20, Lalegül Dergisi'nin ön yazısı. İlk sayfalarda benim yazımda. Sayfa 20'de bayram günü yapılacak faziletli ameller 20, 21 ve 22'de zikrediliyor. Onun için gecenin ihyası çok önemli. Buna önem vermek lazım. Bir de bayram günü biraz çoluğa çocuğa da ikramda bulunmak hakkında bir hadis-i şerif var. Bayram günü çoluk çocuğuna kim ikramda bulunursa Allah-u Teala da ona ikram eder. İşte harçlık meselesi buradan çıkıyor, anladın mı? Bayram harçlığı meselesi. Her kim bayram günü yetime yahut fakire veya muhtaca yahut iki elinin malik olduğu bir, yani işte bakmakla mükellef olduğu bir yoksula ihsanda bulunursa Allah ona amel defterini sağ eliyle verir. Ruhu çıkarken Allah-u Teala ona cennet taamından yedirir. Bayram günü sıla-i rahimde bulunursa, akraba ziyareti, eğer küsseniz, eğer siz başlarsanız, barışmayı siz başlatırsanız çok büyük bir mükafat. Sıla-i rahimde bulunursa melekler ona salat ederler, dua ederler, istiğfar ederler. O yolda attığı her adım mukabilinde kendisine bir hasene ihsan olur. Bayram günü, işte tehlike burada. Kim bayram günü bir masiyete düşerse, şimdi bayram günü de günah işlemek, yani millette diyor ki bayram zaten daha ne o, çal vur patlasın, çal oynasın, bayram geldi. Ama işte haramlara girmeyeceksin. Bayram gününde işte defe müsaade var. Bazı işte efendim namelere, bazı musiki namelerine, işte efendim kasidelerine, işte bayramda var, bir eğlenceler var. Meşru. Bunun hakkında da var şeyde efendim buradaki maddelerde delilleri de var. Ama sen şimdi içki içersen, efendim namahremle tokalaşırsan, şehvetle namahreme bakarsan, bu şimdi bu bayramı seyranı yok ki bunun ya. Her kim bayram günü bir masiyete düşerse Allahu Teala ona arşının fevkinden indireceği bir lanetle lanet eder. Bayram günü çünkü diyoruz ya hep dostların bayramına ilhak olsun. Mesele odur yani. Öbür türlü bayram günü Allah'ın gazabına çarpsın. Ne bayramı bu şimdi? Cehennemle müjdelendiğin zaman Allah'ın lanetine çarpılınca ne bayramı olacak daha? Lanet eder. Ve bir münadi dellal bağırır ona. Ey hasir! Yani bu mübarek günde herkes af olmuş, bayrama kavuşmuş. Sen ey zararı ziyana, husrana uğramış, bütün sevaplarını yitirmiş adam. Seni bu bayrama kavuşturan Allah'a isyan etmekten utanmıyor musun? Ya hasir, elâ testahi minallah. Hiç Allah'tan utanmıyor musun? Ne kadar zarardasın, ziyandasın diye gökten bir münadi nida eder. Onun için bayramda özellikle teşrik tekbirlerinin günleri, hacıların şeytanı taşladığı günler, o bayram günleri ne kadar önemli ibadet günleri, mübarek adam. Sen o günlerde Allah'a isyan niye diyorsun?
İbnül Cevzi Hazretleri Kitab-ı Nur'da bir hadis-i şerif naklediyor. Buyuruyor ki her kim Kurban Bayramı gecesini ibadetle ihya eder. Bunun bir namazı var, her gece kılınıyor. Özellikle o gecelerde kılınırsa işte söyledim size. Bir de duası var, sayfası söylüyorum. İşte 4 rekat kılınıyor bu gecelerin ihyası için. Her rekatta Fatiha'dan sonra yani işte önce Felak, sonra Nas, sonra 3 Kulüvallah, sonra Ayetel Kürsi okunuyor. Her rekat böyle. Sonra bir duası var. O dua dergide söylemiştim size geçen haftalarda. O ellerini kaldırıyorsun, o duayı okuyorsun. Onda çok büyük müjde var. Onu kılan gece ihya etmiş oluyor o namazda. Sonra bayram günü kurbanını keser, kurbanından da fakirlere yedirirse anasının doğurduğu gün gibi mağfiret olur. Yine diğer bir hadis-i şerifte her kim kurban bayramı gecesi ibadetle ihya eder. Bak işte gece yani mutlaka bir teheccüd lazım. Yani tabii ekserisini uyanık geçirirse, hiç uyumadan geçirirse ne alaka? Bazı insanlar kuvvetlidir, gece ibadet yapar. Evet, sonra bayram namazı kılarsa cennet ona vacip olur. Yani kesinleşir. Hakkında cennet kesinleşir. İnşallah bu müjdelere nail olmak için uyanıklardan olalım.
Bayram gecesi ve sabahında yapılacak vazifeler. Efendim, bu da 92'dedir. Bayram günü zikirleri. Bayram namazından önce 400 kere tevhid vardır. La ilahe illallah ve la şerike leh devam ediyor. 92'de bu 400 kere yapılıyor. Hadis-i şerifte bayram günü her kim 300 kere Sübhanallah bihamdi. Hoca vaaz ediyor, konuşuyor. Sen o arada çekebilirsin. Hutbe değil ki. Anladım. Sabaha kıldın, şeye kadar hoca vaaz etmiyor mu? O arada zikredin, hocayı da dinlersin. Tesbih elinde bu zikir yapabilirsin. En az 300 kere Sübhanallah bihamdihi okuyacak. Ondan sonra sevabını Müslümanların, ehli sünnetin ölmüşlerine hediye ederse, her Müslümanın kabrine, Adem babamızdan bugüne kadar her Müslümanın kabrine bir nur girer. Bu kişi kendi öldüğü zaman da onun kabrine de 1000 tane nur girer. Bütün Müslümanlara hediye, bayram hediyesi. Çünkü hediye bekler ruhlar. 300 kere Sübhanallahi ve bihamdi okunuyor. Tevhid zikri de çok önemlidir. O 400 kere okunuyor. Onun için Allah Teala cennette 400 hizmetçi yaratıyor. 400 köle azadı sevap. 400 köle ne? Bir köle yok ki azat edesin. O sevabı kaçırmışık. 400 köle azadı sevabı oluyor. Kıyamet günü şehirler Allah Teala onun için bina eden, ağaçlar diken melekler görevlendirilecektir. Şimdi bayram sabahının vazifeleri.
Bir, zikirler anlattım. 2, tevbe istiğfar. 3, kurban bayram gecesinde efendim tekbir getirmeler. Bunları okuyacaksınız. 4, 5, işte camiye nasıl gidecek, guslü meselesi, elbiseleri giymesi, temizlik koku sürmesi, Kurban Bayramı'nda evlerde, mescid, sokaklarda ise tekbirler, 7, 8, ondan sonra 9, çocuklar, kadınlar, İslam cemaatini çoğaltmalı vesaire. Burada yazıyor, hepsini yazıyor. Eve giderken nereden gitsin, dönerken nereden dönsüne kadar 9 maddede bayram sabahıyla ilgili vazifeler zikrediliyor. Allah Teala cümlemizi amele muvaffak eyleye. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem.
Geldik bayram günü zikirleri. İki bayramda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okuduğu sahih Taberani Mucem Evsat'ta zikrediyor. Bir dua var. Ben böyle bir dua görmedim. Biraz ezberleyecektim, ezberliyorum, sonra unutuyorum. Bayramdan bayrama okunduğu için. Ama başka zamanda okunur. Vasiyetsiz ölmemek. Gafletle ölmemek. Dünya ahiretin afiyeti, münafıklıktan, riyadan, sümadan sığınmak vesaire, kalplerin kaymaması, ondan sonra güzel bir hayat sürmek, güzel bir ölüm nasip olması, ani ölmemek. Ani ölmek çok tehlikeli. Vasiyetlerin kalır, günahların kalır, tövbe nasip olmaz, kelime-i şehadet nasip olmaz. Bu tehlikeden sade bayram günleri okurmuş bunu sallallahu aleyhi ve sellem. Ama başka zamanlarda okunabilir. Sayfa 69'da. Allah'ın eselükü ayşeten nekiyeten öyle başlıyor. Onu okursunuz. Sonra iki bayram gün her birinde bayram namazından önce 400 kere La ilahe illallah ve la şerike le lehul mulku ve lehul hamd yuhyi ve yumitu ve hayyu la biyedil hayru ve alâ kulli şeyin kadir yetiştirebilirseniz ne mutlu, 400 köle azadı sevabı, kıyamet günü şehirler bina eder, ağaçlar diker, melekler görevlendirilir. İmam Zühri diyor, bunu duyduğumdan beri hiçbir bayram terk etmedim. 400 kere okunabilir. Okunamayacak bir şey değil. İmsaktan sonra başlarsın, yetişir. Bayram günü 300 kere Sübhanallahi ve bihamdihi. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bunu okur da sevabını ölülere, Müslümanların tümüne hediye ederse her bir kabre 1000 nur girer. Bu kişi öldüğü zaman Allah onun kabrine 1000 tane nur girdirir. Sonra 100 kere Sübhanallah ve bihamdihi okunsa, sonra Ya Rabbi ceal sevabı almen fil kubur, kabir eline sevabı hediye edilse 100 kere bile olsa, bu kişi hakkında Müslümanların ölmüşlerinin tamamı Ya Erhamer Rahimin, bu kuluna rahmet eyle, sevabını cennet eyle derler. Zaten 300 kerenin içinde 100 kere vardır. 300 kere okuyan için bu müjde hasıl olur. En azından 100 kere Sübhanallah ve Hamdi okuyup Müslümanların her ölüsünün kabrine ihda etmek bu mükafatları kazandıracaktır. Rabbimiz de cevaben muhakkak ben kulumu, bu kulumu mağfiret eyledim buyurur. Meşhur İmam-ı Curi bunu naklediyor. Sair ulema. Efendim, bayram gecesi Bu zikri okuyana diyor efendim, bayram namazından sonra 400 kere la ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mulku ve lehul hamd yuhyi ve yumit ve hayyul la yemut biyedihil hayru ve alâ kulli şeyin kadir. Artık bu zikri bayram gecesi 400 kere okuyana 100 köle azadı sevabı yazılır. 1000 kere okuyan için cehennemden fidye. Fidye ne demek? Kurtuluş parasını ödüyorsun, daha cehenneme girmiyorsun. Evet. Kim bayram günü 300 kere Sübhanallahi ve bihamdihi diye zikrederse, sonra sevabını Müslümanların ölmüşlerine hediye ederse, her kabre 1000 tane nur girer. Kendi öldüğünde de Allah onun kabrine 1000 tane nur idhal eder. Bunu da yapmaya çalışıyorum. Yani her bayram yapmaya çalışıyorum çünkü neden? Çok karlı bir iş. Çünkü ben öldüğümde bana da geliyor, anlıyor musun? Büyük bir yatırım yani. Büyük bir yatırım. Kimseden gelmez o yatırım öldükten sonra. Sen yatırımını şimdiden yap. Hazreti Enes radıyallahu anh buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bu hadisi işittiğimden beri hiçbir bayram terk etmedim. İmam Zühri diyor ki Hazreti Enes'ten işittiğimden beri hiçbir bayram terk etmedim. Hazreti Enes de diyordu ki Resulullah'tan işittiğimden beri sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir bayram terk etmedim. Allah bize de her bayramda 300 kere Sübhanallahi ve bihamdihi zikrini yaparak ölülerin ruhuna hediye eyle, Müslümanlara nasip eylesin. Efendim, zaten kendi günahları mağfiret oluyor. Ondan sonra da hep ölülerin kabirlerine 1000 tane nur giriyor. Bak. Her bir kabre 1000 tane nur giriyor. Bir kabre 1000 tane nur. Ona göre Mevla tazif ediyor, artırıyor. Her kim bayram günü sabah namazından sonra, bayram namazı değil, sabah namazı kılıyoruz ya, cemaatle inşallah kılıyorsunuzdur. 100 kere estağfurullah derse, amel defterinde günahlardan hiçbiri geriye kalmaz. Hepsi silinir. Kıyamet günü Allah azabından emin olur. Çok kolay. Tesbihat bitiyor, dua bitiyor. İşte camideyseniz hoca vaaza başlıyor falan. Sen de o anda ne yaparsın? 100 kere estağfirullah, estağfurullah. 300 kere Sübhanallah ve hamdi. Ölülere hediye edersin. İnşallahurrahman. Bayram günü çoluk çocuğa ikramda bulunmak. Bayram gününde çoluk çocuğuna, hanımına, çocuğuna ikramda bulunur, hediye verir, bahşiş verir, efendim. Allah da ona ikramda bulunur buyuruyor. Yetimlere, fakirlere ikramda bulunmak. Bayram günü bir yetime veya fakire, muhtaca, yoksula iki elinin malik olduğu şeylerden işte durumuna göre bir şey vererek ihsanda bulunursa Allah Teala o kişi amel defterini sağ elinden i'ta eder ve ruhu çıkacağı zaman tam öleceği anda Allah ona cennet taamlarından, yemeklerinden ikram eder buyuruyor. Bayram günü sıla-i rahim yapmak, akrabayı arayıp sormak, anne baba vesaire, hala, teyze, eş, dost, yani eş dost derken genel manada değil, özellikle yakın akrabadan başlayarak uzak akrabaya doğru olur ama en evvel yakın akraba ziyaret edilmesi, hatırına sorulması vazifesini yaparsa melekler ona salat ederler, dua ederler. O kişi için o yolda attığı her bir adıma karşılık bir hasene sevap ihsan eder.
Her kim bayram gününde günaha düşerse, hadi bakalım en büyük günah ne? Günahlardan biri tokalaşırken yabancı karılarla bayramlaşayım diye tokalaşmak, sarılmak, kucaklaşmak, bilmem tokalaşmak da haram. Yabancı bir kadınla, teyzen değil, halan değil, annen değil, tamam mı? Elini tutmak, üzerine değmek, bunlar haram. Onun için günaha düşerse bayram günü, de diğer günahları saymıyoruz. Ama bu çok oluyor tokalaşma işi bayramda. Allah Teala arşın fevkinden öyle bir lanetle ona lanet eder ki, ey husrana uğramış adam, bu mübarek bayram gününde Allah'a isyan etmekten utanmıyor musun? Bak arşın fevkinden lanet başlar inme. Allah arşın fevkinde değil aşağı, Allah mekanda abdesti. Lanet arşın fevkinden inmeye başlar, adamın üstüne kadar ulaşır. Allah muhafaza, bayram gününde günahlardan sakınmak lazım. Sevaplara, salih amellere, bu anlattığım namazlara, zikirlere, ibadete devam etmek lazım. Bir de yakın akrabanı, halini, hatırını sormak, sıla-i rahim niyetle ziyaret yapmak lazım ki Rabbimiz bayramımızı dostların bayramına ilhak eylesin. Düşmanların durumuna düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Bayram gününün zikirleri. Bu çok önemlidir. İki bayramda biliyorsunuz 400 kere var. Yapamadın 100 kere en azından yapın. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Bunu biraz uzun. Lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve hayyul la yemut biyedil hayr ve alâ kulli şeyin kadir. Yani akşam namazından sonra yaptığımızı 10.'da böyle uzun okuyoruz ya. O 10.'su işte. Ondan sonra efendim Hazreti Enes bunu çok önem verirdi. Resulullah Efendimiz'den işittim buyuruyor. 100 kere Sübhanallah ve bihamdi okuyorsun. Ölülerinin ruhuna hediye ediyorsun. Onun da günahları mağfiret olunuyor. Ondan sonra Sübhanallah ve bihamdi'den 100 kere okuduktan sonra duası var. Sayfa 79'un başında Türkçesi kabir ehline hediye ettim sevabını derse bütün Müslümanların ölmüşleri bu hediyeyi alınca haberdar oluyor. Ya Erhamer Rahimin, sen de bu kulunun günahlarına mağfiret eyle diye bize dua diyor. Allah-u Teala da inni kad gafartu li abdi, ben bu kulumu affettim buyuruyor. 100 kere Sübhanallah ve bihamdi okuyup bayram sabahı hediye edilecek. Ya Rabbi, bütün müminlerin Adem Aleyhisselam'dan beri bütün müminlere hediye edilecek. Sadece bizim ümmete değil. Bunu da böyle yaparsınız. Bayram günü çoluk çocuğa ikramda bulunan, harçlık veren, oğlunu kızını sevindiren, ekremullah, Allah ona ikram eder buyuruluyor. Bayram günü bir yetime, bir fakire, bir muhtaca, bir miskine, dula yetime infakta, ihsanda, tasaddukta bulunursa Allah kitabını, defterini sağ elinden verecek, cennet taamlarından yedirecektir buyuruluyor. Bayram günü akrabasını, amcasını, halasını, teyzesini, dayısını, yakınlarını ararsa, sorarsa, hediye ikramda bulunursa, Melekler ona salat eder, dua eder. Giderken yolda attığı her adıma bir hasene ihsan eder. Ama bunun tersi, bayram diye tokalaşırken karı kız demeden herkesle kucaklaşır, öpüşürse, bir de ondan sonra tokalaşması bile günah olarak yeter. Veya bayram günü zina eder, içki içer, bayram günü herhangi bir günah icra ederse, lâneullahu min fevk arşi ve nâdâ münâdine mâ testahiyâ khâsiru. Arşın üstünden Allah'ın münadisi nida eder. Ey dünya ahiretini kaybetmiş adam, utanmıyor musun? Bu kadar kanların, canların Allah'a kurban edildiği günde günah işliyorsun diye nida eder. Ve Allah ona lanet eder diyor. Onun için bayram günü de özellikle günahlardan sakınalım. Rabbimiz Tebareke ve Teala bayramımızı dostlarının bayramına ilhak eylesin.